Herkese merhabalar. Eğer beni izliyorsunuz, Afrika Kadını kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Sizlerle beraber ne yapacağız? Merak ediyorsunuz. Bakın.
Lions roaring in the morning sun, searching for
Ok chérie, tu prends soin de toi, hein.
Chérie.
Sois sage, hein.
D'accord aşkım.
Ok?
<laughs> Ok.
D'accord.
Feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu arabada 24 saat boyunca kalacağız arkadaşlar. Arabada 24 saat boyunca kalacağım. Bakacağım ne olacak. Ne olacak arkadaşlar? Ben de merak ediyorum yani. Ama yanımda gerekli her şeyi getirdim. Hemen göstereceğim size. <laughs>
Savannah, the beauty of
Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Çocuk sandalyesini kaldıracağım. Ondan sonra yani her şey yatak gibi çevireceğim. Yatak gibi çevirdikten sonra hemen göstereceğim size. Yanımda ne getirdim, ne getirmedim, ne yiyeceğim, ne içeceğim, nasıl olacak. Bir saniye, hemen göstereceğim size.
Lions gonna come. The birds have just begun.
Tamam arkadaşlar, 24 saat boyunca arabada nasıl kalacağım? Bavul hazırladım. Bavulum içinde neler var? Hemen bir göstereyim size. Normalde merak ettim, tamam mı? Tam olarak nasıl olacağını belli değil. Bilemiyorum. Hiç yapmadığım için. Ama deneyeceğim yani. Deneyeceğim. Ondan sonra öğrenmiş olacağım yani. <laughs> Bir günde bir yerde yolculuk yaparken arabada bir problem olursa arabada nasıl kalabiliriz? Yardım gelene kadar. Tamamdır. Bavulum içinde ne olduğunu hemen gösteriyorum size. Önce şey var, ıslak mendil var. Makyaj temizlenmek için. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra yanımda en sevdiğim kitaplarımı var. Sağlıklı besinler tüketmek hakkında. Sağlıklı besinler tüketmek. Bunu okuyacağım. Ondan sonra şey var, pijama var. Pijama var. Neden? Çünkü akşam rahatça uyuyabilmek için pijama lazım olacak. Ondan getirdim. Ayrıca bunu da var.
Uyurken gözlerimi kapatabilmek için ondan sonra organ da getirdim. Aslında akşam hava soğuk olabilir. İstanbul'da kalıyorsunuz bilmiyorum. Türkiye içinde her yerde aynı mı değil mi bilmiyorum ama İstanbul'da şu anda akşam hava soğuk oluyor. Yani akşam hava soğuk olduğu için ben dedim ki bir yorgan getireyim yanımda. Eğer hava soğuk olursa kullanacağım yani.
Ondan sonra meyveler de getirdim arkadaşlar. Meyveler yiyen çok seven bir insanım arkadaşlar. Gündüz boyunca sadece meyveler yiyebilirim. Ama hamile olduğum için bakalım sadece meyveler yiyebilecek miyim? Yoksa ona göre bakacağız ne yapabiliriz. Ayrıca elma da getirdim. Yani bakacağım. Yetmiyorsa biz sipariş edeceğiz ama bakalım ne olacak.
Tamam, şimdi ne yapacağım? Tamam, şimdi her şeyi organizasyon ediyorum. Tekrar görüşelim, tamam mı arkadaşlar? Tamam arkadaşlar, şu anda tamamız. Tamamız. Çok rahatım şu anda. Ne yapacağım? Kitaplarımı okuyacağım. Okuduğum zaman ayrıca meyvelerimi de yiyeceğim. Yeni aldığım kitap olduğu için hepsini okumaya çalışacağım. Gece gelene kadar okumaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten çok rahatım. Soğuk olursa bunu kullanacağım, tamam mı? Hava sıcak ise bakın bunu açtım. Şey geliyor. Hava geliyor. Ayrıca ne diyecektim? Bir de hava çok soğuk. Söyledim zaten. Ne söylemedim daha. <laughs> Söyledim zaten. Evet. Hava soğuk olursa bu yorgan kullanacağım. Çok kalın bir yorgan. Çok ısıtıcı bir yorgan. Hava sıcak olursa zaten cam açık zaten. Yani rahatım yani. Kitaplarımı okuyacağım. Meyvelerimi yiyeceğim. Ondan sonra bakacağız ne olacağız.
Yemek yemek mi isteyeceğim? Eğer yemek yemek istiyorsam bir yere gidip arabadan çıkmadan sipariş rica edeceğim. Zaten yemeğim sıcakken daha çok seviyorum. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani bir saniye. Yani yemek yedim daha ne kadar sıcak olursa daha lezzetli oluyor. Yani sipariş internete vermek, yemek getirmek soğuk olabilir. Hemen araba içinde kalıp gidip bir şey alıp hemen hemen arabada yiyeceğim, değil mi? Arabadan çıkmadan tabii ki. Çünkü arabada kalmak zorundayız. Yani kalmaya çalışacağız aslında. <laughs> Tamam arkadaşlar. Hemen kitaplarımı okumaya başlıyorum. Tamam arkadaşlar, çok acıktım. Bütün meyveleri yedim ama neyse yetmedi. Şimdi ne yapacağım? Eşim çağıracağım. Bana yemek getirecek. Evet arkadaşlar, hemen çağırıyorum eşimi. Oh yeah, oh yeah. Oui chérie.
Bonsoir Suzanne.
Bonsoir mon chéri. <laughs> Bisous chérie.
Bye.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yemeğim geldi arkadaşlar. Yemek geldi. Yemek geldi. <laughs> Hemen yiyelim mi arkadaşlar? Hemen hemen hemen. Tamam arkadaşlar, yemeğimi yiyorum, tamam mı? Yemeği yedikten sonra tekrar görüşürüm, tamam arkadaşlar? Yedim yemeği, Afrika yemeği. Afrika gittiğimde hepsini göstereceğim size, olur mu arkadaşlar? Tamamdır, afiyet olsun bekliyorum yorumda. Afiyet olsun bekliyorum, tamam arkadaşlar? Yemekten sonra tekrar görüşelim. <laughs> Tamam arkadaşlar. Önceki olduğumuz tam aynı yere arabaya götürüyorum. Orada park edeceğim. Tekrar challenge devam edeceğiz. Tamam arkadaşlar. Yani şu anda Dönüyorum. Bütün detaylar göstermedim size. Video çok uzun uzun olmasın diye bütün detaylar göstermedim size ama yemek yedikten sonra çok sıkılıyordum. Belim de ağrıyordu. Dedim ki neden çıkmayayım biraz dışarı? Zaten arabada 24 saat boyunca kalacağım. Araba ile çıksam araba içinde kalacağım. Herhalde. Dolaşacağım. Aynı anda challenge devam ediyoruz. Yani ondan çıktım yani. Ama arabadan çıkmadım zaten. Zaten nasıl çıkacağım? Araba sürüyorum. <laughs> Nasıl çıkacağım? Tamam arkadaşlar. Dolaşıp geri döndük. Şu anda park ettik. Şimdi yüzüme temizleneceğim. Bunu kullanacağım. Mask tak açıyorum önce.
Coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah.
Tamam arkadaşlar, şimdi pijama gireceğim. Önce işi bir kapatayım.
I'm coming home, Savannah.
Şu anda uyumaya hazırım. Ama bir problemimiz var. Gündüz boyunca bu arabadaydım. Hiç çıkmadım. Su bile de içmedim. Çişim olmasın diye. Ama hamile olduğum için tuvalete gitmem lazım. Uyumadan önce güzel bir duş almam lazım. Ne bileyim yani arabada uyumumu daha zor olur hamile olduğum için. Bence arabada uyursam belimde çok ağrım olacak. Çünkü zaten gündüz boyunca arabada kaldığım için belimde çok ağrım oluyor. Yani içeri gitmem lazım yani. Bu challenge devam etmeyeceğim. Zaten devam edemiyorum. Çünkü çok yoğunum şu anda. Uykum çok var. Belim ağrıyor. Karnım çok ağır. Yani nasıl uyuyacağım? Zaten şu anda üşüyorum zaten. Üşüyorum. Bir de şu anda saat 11'e doğru. Yani sabah gelene kadar buz gibi <laughs> olacağım yani.
Ondan içeri gitmek zorundayım. Hamile olmasaydım devam edecektim arkadaşlar. Hamile olduğumu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Doğum yapmamı çok az kaldı zaten şu anda. İçeri gideceğim arkadaşlar. Doğum yaptıktan sonra inşallah bu challenge tekrar yapacağız. O zaman da sabaha kadar arabada kalacağım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir daha da çok güzel video yapacağım. Şaka yapacağım, challenge yapacağım, şey yapacağım. Daha çok, daha çok güzel videolar yapacağım arkadaşlar. Bunu emin olabilirsiniz. Yani Afrikakadını kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca tüm bildirimlerini açmanız gerekiyor. Yoksa yeni video paylaştığımda haberiniz olmayacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, tamam mı arkadaşlar? Bir dahaki videoma görüşürüm. Öpüyorum size. Bye bye. <laughs>